Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle çok beğendiğim, uzun zamandır yapmak istediğim, bir türlü fırsatını bulamadığım bir makyajı paylaşıyorum. Gigi Hadid'in bu VMA'lerde yaptığı makyajdı galiba 2 yıl önce. Oradaki halini herkes çok beğenmişti. Ben de bayılmıştım. Bildiğiniz hani bronze goddess derler ya, tam olarak o, yani bronz tanrıça. Ten rengimi değiştirdim. Vücut makyajı böyle bronzlaştırıcı bir şeyler kullandım. Ve çok beğendim ben makyajı. Umarım sizin de hoşunuza gider. Ama bu videoda Gigi Hadid'in makyajının nasıl yapıldığını öğrenmemiz en güzel şey değil. Daha da güzel bir şey var. Bu videoda ben Artıway ile beraber çalışıyorum. Teşekkür ederim benimle çalıştıkları için. Ve makyaj ürünlerini, kullandığım ürünleri Artway'den aldım. Markafoni'den aldım ben. Bu videonun sonunda bayağı şu ana kadar yaptığım en büyük çekiliş sizi bekliyor. iPhone 7 hediye edeceğiz Artıway ile birlikte. İçinizden birine. Çekilişle ilgili detaylar videonun sonunda sizi bekliyor olacak. Ama ben birazcık Artway'den bahsedeyim. Daha önce zaten bir sürü video yaptım onlarla birlikte. Kaç yıldır <laughs> bilmiyorum. Nasıl çalışıyor, işte neden seviyorum ben anlatayım. Çok çok basit aslında. Artıway bir para geri verme sitesi. Şöyle çalışıyor. Siteye giriyorsunuz. Artway'e giriyorsunuz ve üye oluyorsunuz çok basit bir şekilde. Daha sonra Artıway üzerinden alışveriş yapmak istediğiniz online sitelere, diğer web sitelerine gidiyorsunuz atıyorum. Markafoni'ye gidecekseniz Artıway üzerinden gidiyorsunuz ya da Nike'a gidecekseniz Artıway üzerinden gidiyorsunuz. Boyner, Beymen, özellikle Beymen'i çok kullanıyorum ben mesela. Çünkü hani birazcık daha pahalı bir şeyler aldıkça daha fazla para iadesi oluyor. Bonus dediğimiz, anlatacağım şimdi. O yüzden çok avantajlı oluyor. Daha sonra bakıyorsunuz işte kampanyalar neler var. Atıyorum Beymen'de %5 bonus veriyor mesela. Bu ne demek? İşte 100 liralık bir şey aldığınızda 5 lirası size geri gelecek demek oluyor. Paranız bir yerde böyle üst kısımda birikiyor. Benim bayağı birikmişti bir ara. Ve Artıway sizin banka hesabınıza o geri aldığınız parayı yatırıyor düzenli olarak. Ve dönemsel olarak kampanyalar oluyor. Mesela normalde %2 bonusu olan bir yer %10 bonus olabiliyor ki bu oldukça yüksek bir bonus. Bu şekilde sürekli takip ederek, yani eğer online alışveriş yapıyorsanız çok çok mantıklı. Zaten hani hiçbir böyle külfeti falan yok. Hani böyle bir yere girip bir şey yap falan gibi değil. Zaten hesabınız açıksa bilgisayarınızda sitelerin hepsine oranın üzerinden girebilirsiniz. Yani hep siteye girmiş halde bulunuyorsanız, benim bilgisayarımda öyle mesela, laptopumda. Direkt ben böyle alışverişlerimi yapacaksam o mağaza orada mı diye mutlaka bakıyorum. Çok fazla mağaza var zaten. Kozmetik, ayakkabı markaları, böyle içinde bir sürü farklı markaların olduğu web siteleri vesaire bir sürü şey var içinde. Siz de girip bakarsanız eğer daha önce hiç bakmadıysanız. Videonun altında zaten bana özel bir link olacak. Oraya tıklayarak girebilirsiniz, üye olabilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz ve detaylarını sonunda söyleyeceğim videonun ama çekilişe katılmaya hak kazanabilirsiniz. Ben bugün dediğim gibi yüzüme kullandığım makyaj ürünlerini Artıway üzerinden markafoni.com'dan aldım.
Bir de şu anda umarım ben bu videoyu yayınladığımda hala devam ediyordur. Çok güzel bir indirim varmış Markafoni'de. Hani her şey gerçekten çok uygun fiyatlıydı. Ben de olabildiğince uygun fiyatlı ürünler kullanmaya çalıştım zaten bu videoda. Neyse, lafı daha fazla uzatmıyorum. Hem makyajın nasıl yapıldığını görelim, hem de iPhone 7 çekilişine nasıl kazanıyoruz ona bakalım. Hemen başlayalım. <laughs> Şu anda vücudumun ve yüzümün renk farkını görüyorsunuzdur. Çünkü vücut makyajı yaptım. Yani fake tan dediğimiz şeyden yaptım. Yıkanınca çıkacak. Kalıcı olandan yapmadım. <laughs> Ama şu an böyle yaldır yaldır parlıyorum ve çok bronzum. Ellerimi ve kollarımı da bronzlaştırdım. Şimdi yüzümün rengini bu renge getirelim fondötenle. Gigi'nin makyajı aşırı aydınlık olduğu için önce bir makyaj bazıyla başlayacağım. Golden Rose'un bu likit highlighter gibi de kullanılabilen makyaj bazını alıyorum. Bunu parmağımla uygulayayım. Parmağımla uygulamayayım. <laughs> Ellerimde bayağı yani bronzer olduğu için elimi yıkayamıyorum şu an. Elimde bir şey yapmayayım o yüzden. Yüzüm bayağı şu an ışıl ışıl oldu. Yüzümde de yine birazcık ışıltı veren bir fondöten kullanacağım. L'Oreal'in Lumi Magic fondötenini kullanacağım. Bunun rengi K4. RCK4. Acaba hangisi? Beige Rose. Rose Beige yani. Hepsi yazıyor üstünde gerçekten. Çok eğlenceli şu an. <laughs> Kulağıma da süreceğim. Şimdi yabancı vloggerların neden kulaklarına fondöten sürdüğünü anlıyorum. Gözümün altına da sürüyorum bu arada fondöteni. Çünkü koyu olduğu için göz altımı da birazcık kapatacak. Yüzüm böyle çok tek boyutlu oldu. O yüzden birazcık aydınlatacağım bazı yerleri. Yine L'Oreal'in Lumi Magic gözaltı aydınlatıcısı ürününü kullanacağım. Açabilirsem. Özellikle kaş altlarımı aydınlatıyorum. Çünkü kaşları çok kalkık. O yüzden kaş kemiğim biraz daha yukarıda dursun diye. Çenesi özellikle biraz şöyle olduğu için burayı öne çıkarmak için çeneme geniş bir şekilde uyguluyorum. Daha sonra önce yüzümü birazcık bronzlaştıracağım. Ama benim anladığım kadarıyla krem ürünler kullanmışlar. Çünkü her yeri çok parlak duruyor. Sadece gözaltı belki birazcık sabitlenmiş olabilir. İnce bir pudra geçebiliriz sonra. Note'un Dark Honey tonundaki bu Luminous Silk Cream Powder ürününü kullanacağım. Bu kremden pudraya dönüşen bir Ürün. Bununla kontür yapmıyorum. Sadece böyle yüzüme boyut veriyorum ve yüzümün rengini aslında birazcık daha koyulaştırıp birazcık daha yüzümü boyutlu hale getiriyorum. Şakaklarında ve alnında da var. Ve şu saç diplerinde. Bu elimdeyken hazır. Böyle büyük ama ucu birazcık sivri gelen bir fırçanın ucuna alıyorum çok az ve bunu gözümün dış köşesine çok hafif sürüyorum. Hem aynı renk tonunda gitsin çünkü acayip böyle her şey aynı tonda kremsi ve parlak. Daha fazla bronzer uygulamalı mıyım? Belki çok azıcık daha. Bu sefer süngerimle biraz uyguluyorum. Bu makyajda krem allık da nasıl çıktı sesim ya? Bu makyajda krem allık da kullanmış olabilirler. Ama bu kadar krem ürünün, krem bronzerın üzerine krem allık sürersem bence tam tersi kat kat durabilir yani krem allığın o hafif yapısını bozabilir. O yüzden pudra bir şey süreceğim. Ama pudradan önce highlighter süreyim. Bence kesinlikle likit bir aydınlatıcı var. Ben öyle anladım. Maybelline'in bu Master Strobing Liquid isimli highlighter'ını süreceğim. Paletimin üstüne alıyorum. Şurada da var. Kaş kemiğinin üstünde. Allık olarak şeftalimsi, pembemsi çok açık bir renk var. Ben Golden Rose'un bu Soft and Silky Powder Blush'larından Hot Pink rengini kullanacağım. 03 numara. Çok az uygulayacağım ama bundan. Böyle büyük, tombul bir fırçayı alıyorum. Çok az. Şöyle yanaklarının gerisinde var daha çok. Kaşları yukarı doğru taranmış ve bence sadece renkli bir kaş jeliyle taranmış. Yani doldurulduğunu çok zannetmiyorum. Belki sadece şuraları biraz doldurulmuş olabilir. Maybelline'in Brow Precise kaş jeliyle tarayacağım kaşlarımı yukarı doğru. İhtiyaç olursa araları kalemle böyle birazcık doldururum.
Kaşlarımın kavisini daha şöyle göstermek için, tabii ne kadar gösterebilirim, onun kaşları bayağı böyle kavisli ve yukarıda duruyor. Mat krem rengi bir far alıp onu şuraya sürüyorum. Bir tık en azından kaş kemiğimi belirginleştirecek. Şurada görebilirsiniz. Kaşlarınızı yukarıda göstermek için herhangi bir mat krem farı sürebilirsiniz buraya. Ama kaş kemiğinizi daha çıkık göstermek için de ışıltılı bir şey sürebilirsiniz. Işıltılı bir şey sürmüyorlar genelde Gigi'ye makyajlarında. Çünkü kaş kemiği zaten oldukça belirgin ve kaşları biraz şöyle durduğu için ışıltılı bir şey orada çok patlar diye düşünüyorlar herhalde. Bence de öyle. Daha sonra göz makyajına geçiyoruz. Bence göz makyajında krem ürünler kullanılmış. Ben bugün Maybelline'in Color Tattoo'larından iki rengi kullanacağım. Biri altın rengi Eternal Gold, bir tanesi de bronz rengi On and On Bronze. Önce altın rengi olanı alıyorum bir fırçaya. Önce altın rengi olanı bütün göz kapağıma uyguluyorum ama katlama bölgesine de uyguluyorum. Çünkü orada da ışıltılı bir şey görüyorum ben. Daha sonra da bronz olanı alıyorum. Bunu da parmağımla uygulayacağım. Bütün göz kapağıma. Çünkü göz kapağında birazcık daha koyu ve biraz daha soğuk bir renk var. O altın rengiyle birleşmiş. Biraz daha bronz görünmesi için, biraz daha kahverengi görünmesi için Note'un 07 numaralı farını alıyorum. Tekli farını. Bir de bronzerımı alıyorum. Krem bronzerımı. Ucuna çok az alıp şu dış köşenin rengini birazcık ısıtıyorum. İnce uçlu bir fırçanın ucuna fardan alıyorum. Ve alt kirpik dibime geçiyorum. Burada çok açık bir renk var. Yoğunluğun üstte olmasını istemişler çünkü. Özellikle kırmızı halı makyajlarını Gigi'ye genelde öyle yapıyorlar. Hep yukarı doğru gözlerini belirginleştiriyorlar. Yani alt kirpiklerine çok bir şey uygulamıyorlar. Bu gözlerin iç köşesinde de birazcık aydınlık. O yüzden highlighter'ımdan oraya geçiyorum. Daha sonra ne yapacağım? Kirpiklerimi kıvırıp maskara uygulayacağım. Maskara olarak Lancome'un Hypnose Drama maskarasını süreceğim.
Alt kirpiklerinde maskara yok. Üst kirpiklerine takma kirpik var ama. Şimdi takma kirpik ben hiç <laughs> sevmiyorum ama yapacağım artık. <laughs> Takma kirpik kutusu, Pandora'nın kutusunu açayım. Kirpikleri taktım. Şimdi biraz yukarı doğru itiyorum kirpikleri. Çünkü kirpikleri, ne kadar çok kirpikleri dedim. Bayağı yukarıda böyle dik dik görünüyor. Daha seyrek, daha açık ve daha uzun kirpikler kullanmışlar ama bende öyle bir kirpik yoktu. Çok fazla kirpik kullanmadığım için. Üstünden birazcık da Dior'un highlighter ile geçeceğim galiba. Çünkü bu parlaklık bana bir yetmedi. Biraz daha altın tonlarında bir şeyle geçiyorum. Daha sonra dudaklara geçeceğim. Dudağında bayağı nude tonlarda bir ruj var. Ben buna benzer ne bulabilirim, ne bulabilirim? Benziyor biraz. Benziyor mu? Bakayım. Golden Rose'un Sheer Shine lipsticklerinden 03 numara. Ha. Bence bayağı benziyor. Çünkü açık renk ve opak olmayan bir ruj var dudağında. Üstünden de çok az highlighter'ımla geçeceğim. Dudaklarının böyle orta kısmında biraz highlighter var gibiydi. Ve makyaj bitti. Ben bayağı beğendim ya. Yani böyle benim sevdiğim gibi ıslak görünümlü falan ama bronz tenli bir başka oldu makyaj. Şu an yani kendimden kat kat koyayım kendi rengimden ve bayağı beğendim bunu. Dişlerim de bembeyazdır ya. Ve makyajı bitirdik. Şimdi asıl herkesin heyecanlandığı yere geçelim. iPhone 7 çekilişine nasıl katılacaksınız? Ben videonun altında bir link bırakacağım ve oradan Artıway'e üye olacaksınız. Üye olduktan sonra eğer LC Waikiki, Booking.com, Nike, Markafoni veya AliExpress'ten alışveriş yaparsanız çekilişe katılma hakkı kazanmış olacaksınız. Yani bu 5 mağazadan alışveriş yaptığınızda aslında çekilişe katılmış olacaksınız. Her zamanki gibi rastgele belirlenecek sonuçlar. Sonuçlar Artway'in Instagram hesabında açıklanacak. O yüzden orayı takip edebilirsiniz çekiliş sonuçları ne zaman. Gerçi şurada yazan tarihte çekiliş bitecek. Sonuçlar ne zaman çıktı, kim kazandı gibi şeylere bakmak için onları takip edebilirsiniz. Ben de zaten duyururum. Instagram'dan, hikayelerden, buradan falan duyururum. Bittikten sonra çekiliş birkaç gün içinde.
Bence oldukça heyecanlı. Hiç daha önce böyle bir şey yapmamıştım. En büyük verdiğim <laughs> hediyelerden biri olacak. Yine beraber veriyoruz Artıway'le ama umarım gerçekten ihtiyacı olan, gerçekten çok isteyen birine çıkar ve çok mutlu, güzel günlerinde kullanır. Şimdiden güle güle kullan diyorum o kişiye. Benim söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, çekilişe katılmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.